İyileşmemenin en büyük sebeplerinden birisi rehabilitasyonu anlamamaktır bence. Rehabilitasyon bir süreçtir, bir bakış açısıdır. Rehabilitasyonda biz 0-1 değiliz. 0 ila 100 arasındayız. Sen ağrım var veya ağrım yok değil. Hastayım veya iyiyim değil. Başarılıyım veya başarısızım değil. Sen diyorsun ki şimdi %70 ağrım var. Bu %70'ten sonra gidiyorsun, bir terapiye gidiyorsun, bir ders yapıyorsun, diyet uyguluyorsun. Sana faydası olan her bir işi yapıyorsun. Ondan sonra o ağrı 70'ten 62'ye geliyor, 63'e geliyor. Onu devam ederek ve bunların her biri bir yüzdesi var. Terapiye geldiğinde %20'si 20 faydası var. Diyet uygulamazsan işe yaramıyor. Her birini dikkat ederek bir süreçte ilerliyorsun. Sürecin sonunda görüyorsun ki evet, artık ben 70'ten 40'a geldim. Ve bunu da kabul etmemiz gerekiyor ki tekrar sıfıra dönemeyebiliriz bir travmadan sonra. Böyle her şeyde ilerlersek bence hayatımızda çok daha iyi bir yolculukta olacağız. Stresimiz daha az olacak ve aldığımız sonuçlar çok daha harika olacak. Bu konu sadece iyileşmek ve ağrı ile ilgili de değil. Bir şeyi ben biliyorum, bir şeyde başarılıyım veya her bir konuda. O bir yolculuk ve bir süreç. Böyle baktığımızda gerçekten çok iyi sonuçlar alıyoruz.